Küpeni odada düşürmüşsün Bahar Hanım. İlyas'ı otelde beklerken buldum. Senin değil mi?
Birinden ayrılmayı bilmeyen bir adam gider başkasının koynuna girer ki bu iş bitsin.
Ben otelde kalacağım. Biraz işlerim var bu ara.
Rado, ya tipiyi bana verirsiniz ya da ben tuttuğumu alırım demiş.
Şimdi sıra o Rado'da.
İlk kim açık verirse önce onu indirelim.
Kardeşimi öldüren o tipiyle başlayacağız. Ben onu bir şekilde tuzağa çektim.
Bu gece sahurdan sonra gidelim Rado'nun mekanını basalım. En azından savunmada değil saldırıda oluruz.
Savaş başladı artık. Geçmiş olsun.
Geldim Celal.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.